PHP ve özellikle Laravel hakkında neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. PHP 8'in de gelmesiyle yapılan iyileştirme ön yargıları biraz daha kırar mı? Evet kırar. Hoşuma gitmedi değil PHP 8'in değişiklikleri ama çok fazla expose olamadım. Wayfair'da da çok az kullanma şansım oldu PHP'yi. Zaten özel hayatımda hiçbir zaman kullanmam kendi şirketimde. Yeter. Ben PHP'yi çok kullandım arkadaşlar. Biraz kullanmayan kullansın. Ben 10 sene PHP'den ekmek kazandım. Yeter yani. Bu biraz insan kendini değiştirsin. Sürekli aynı şeyi kullanamayız diyorum. 20 senedir JavaScript yazıyorum ama JavaScript başka. JavaScript kendi kendini çok kolay yeniliyor. PHP'de kendi kendini yenileyen bir iki tane framework var yani. O yüzden biraz daha böyle dogmatik. Ama Laravel iyi. Onun yazarına da çok çok kötü şeyler yapıyorlar. Yani gerçekten öldüresiye dövüyorlar adamı yani. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Junior developer'ın kariyerinin ilk yıllarında birden fazla alanla ilgilenmesi, frontend, backend, mobil gibi onun için faydalı mıdır yoksa zaman kaybı mı? Bu konuyu Nimble Türkiye'deki yayınlarımızda bu hafta konuştuk. Duruma göre değişir tabii ama çoğunlukla zaman kaybı değil yani. Öğrendiğiniz hiçbir şey size zaman kaybetmez ama sizi geciktirebilir. Bir yerde uzmanlaşma gibi bir amacınız varsa 3 alana birden saldırmak çok kolay değil. O yüzden odaklanmanızı öneririm tabii ki. Avrupa'daki ilanlarda entry level yazıyor LinkedIn'de fakat açıklamada istediği şeyler çok fazla. Bunu anlayamadım. Neden böyle yapıyorlar? Çünkü özellikle erkekler o istenenin %30'unu karşıladıkları zaman hemen o işe başvuruyorlar. %30'u. O yüzden özellikle kadınların çok büyük bir dezavantajı var. Çünkü kadınlar, bu bir araştırma yani bilimsel bir araştırmanın sonucu bu. Erkekler %30'da başvuruyor, kadınlar %100'ünü karşılamadıkları hiçbir işe başvurmuyorlar. O yüzden böyle o %30 bilen erkekleri elemek için aslında. Microservice testing hakkında düşüncelerin nelerdir? Güncellik, sektör ihtiyacı vesaire açısından. Sektör ihtiyacı mı? Bilmiyorum. Çok zor bir şey ama. Mikroservis test etmek aşırı zor bir şey. Yani biz mikroservis deployment'ına harcadığımız sürenin 10 katını, 20 katını testing'e harcadık. Gerçekten çok zor. Çok çok zor yani. Doğru yapmak, düzgün, gerçeğe uygun bir şekilde yapmak. O yüzden zaten Netflix gibi şirketler işte galiba Chaos Monkey'di galiba adı. Production'da biraz böyle özellikle hani o trickier bölümlerini, isolation'da test etmesi zor olan bölümleri izolasyonda, nasıl Türkçe çevirdiysem, kendi başına test etmesi zor olan bölümleri production'da bozarak test etmeye çalışıyorlar. Çok çok zor. Allah kolaylık versin diyorum mikroservis mimarisini test etmeye çalışana. <laughs> Şirketlerin junior bir bilgisayar mühendisi için önceliği genel olarak problem çözme yeteneği, çalışma isteği midir yoksa sektöre dair pratik bilgisi mi? İkisi de. Ama tabii ki ilk yani. İkincisi olup ilki yoksa çok büyük sıkıntı oluyor. İlki varsa ikincisini elde etmesi çok kolay oluyor ve o şirkette bile elde edebiliyor. Dolayısıyla aslında ikisi birden ama sıralarsak önce ilki sonra ikincisi.
VS Code, Vim ve JetBrains hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Vim gereksiz bir kompleksite. 2020 yılında Vim kullanan insan için üzülüyorum açıkçası. Yapmayın. Ben Visual Studio Code tercih ediyorum. Ondan önce çok uzun yıllar boyunca PHP Storm ve WebStorm kullandım. Şu anda Visual Studio Code hem bedava, para vermem gerekmiyor. Diğerlerini tabii ki parayla kullanıyorduk yani. Hem de birazcık daha hoşuma gidiyor. JetBrains çok daha yavaş ama çok daha güzel fonksiyonları var. IntelliSense'ini çok daha fazla beğeniyorum ama yapacak bir şey yok. Visual Studio Code bir gün paralı olursa free alternatif nedir? Özgür, o gün forklarlar Visual Studio Code'u ve o versiyonu free olarak kalır. O yüzden henüz daha karnından doğmadı diyelim o alternatif. <laughs> Diploma için 2 yıllık bilgisayar programcılığı okuyup direkt sektöre atılmak mantıklı mı? Mühendislik diploması alınmalı mı? Sektörle diplomanın bir alakası yok. Okulda okumak için, onu deneyimlemek için alın tabii ama yani 2 senelik diplomalı ya da diplomasız bir sürü çok iyi mühendis tanıyorum yani. O mindset için şeye gerek yok. Diplomaya gerek yok. Ama hani genel olarak üniversite okumalı mısınız? Diploma almalı mısınız? Bence alın, güzel deneyim yani. Ama iş için gerek yok. İyi bir insan olabilmek için bence üniversite eğitimi faydalı. Eğer almıyorsanız iyi insan olamaz mısınız? Olursunuz. Ama üniversitenin size verdiği o challenge'ları bir şekilde hayatta kendinize çıkartmanız lazım ve çözmeniz lazım. Üniversite çünkü zorluyor. Üniversiteye gitmemek bir tercih ya. O yüzden diyorum. Üniversiteye gittiğiniz zaman zorunda kalıyorsunuz bazı şeyler yapmaya ve eğer tercih etmiyorsanız o zorunda kalacağınız ya da zorunda kaldığınız için yapmanız gereken şeyleri yapmamayı tercih edebilirsiniz. Bu tarz zor durumlardan kaçınmak kolay gibi gözükse de faydalı olmuyor sonraki hayatınızda. Üniversitenin en büyük faydalarından biri bu. Bir şirketin başarılı olması junior senior sayısına bağlı olsaydı kendini geliştiren juniorları fazla olan şirketi mi yoksa sayıca fazla senior olan mı olurdu? Sayıca fazla olan senior olurdu. Yani evet. Çünkü onlar zaten aşmış yani. İdeal senior tanımından bahsediyoruz. Juniorlar daha oraya varacak. Ama ruhlar aleminde yaşamadığımızdan, ideal dünyadan çok uzak olduğumuzdan ben genelde hep şeyi tercih ediyorum. Kendi şirketlerimde genelde juniorlarla çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü işe yarar senior bulmak çok zor yani. Vue'de TypeScript kullanarak tüm Vue özelliklerine rahatça erişebilir miyim? Evet. Nuxt vesaire kütüphaneler dahil. Bilmiyorum Nuxt'ı. Ama tabii ki öyledir yani. Ne olacak? Vue ile rahatça iş bulunabilir mi? React'e oranla hayır. Vue arayan, Vue developer arayan şirket sayısı daha az ama ben Vue arıyorum mesela. NGRX, RxJS, Redux, Vuex, Vuex gibi kütüphanelerin hepsi state management için mi? Hepsi değil. RxJS falan mesela. RxJS JavaScript için genel, Angular için NGRX, React için Redux, siz hangisini önerirsiniz? Bunların birbirine karıştırmayalım lütfen. State Management kütüphaneleri Redux ve Vuex. NGRX ne bilmiyorum. Ama RxJS State Management kütüphanesi değil. Reactive Programming kütüphanesi. Normal bir programlama kütüphanesi aslında yani. Ben Vuex tercih ediyorum. Kendi kütüphanem var. Reji diye Vuex'e benziyor. Tercihim Vuex'ten yana.
İleride Windows, Linux gibi OS'ler yerine Chrome OS, Firefox OS gibi sistemlerin tekel olacağını düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsun Ege. Her işimizi tarayıcıyla göreceğiz. Fikrin yanlış. Görmeyeceğiz. Bir macOS bilgisayar almam şu an için bütçeme uygun değil. Windows'la geliştirmek de çok garip geliyor. Linux sistemlerden hangisini kullandınız daha önce? Kullanmadım. Arada bir yani Ubuntu Virtual Machine açıyorum. Terminalde genellikle Ubuntu kullanıyorum. Sunucularıma da Ubuntu kuruyorum. Biliyorum böyle bayağı noob aslında yani Debian falan kurmak lazım ama kim uğraşacak? Linux'la alakalı çok bir deneyimim yok açıkçası. Yani hangi desktop kullanılır bilmiyorum. Ubuntu kullandım ben yani. Böyle bir toplamda ne kadar kullanmışımdır? Toplamda belki bir ay kullanmışımdır. Bir aydan fazla kullanmamışımdır yani. Framework, tool ve benzeri şeyler kullanırken çok tereddüt yaşıyorum. Siz bunu nasıl aşıyorsunuz? Okuyorum ve yapıyorum. Dokümantasyonunu okuyorum ve örnek yapıyorum. Bol bol. Öyle aşıyorum. Üniversiteden sonra neden machine learning, data science gibi konulara ilerlemediniz? Sevmiyor musunuz? Ben yüksek lisans tezimi zaten aslında signal processing üzerine yaptım. Machine learning şimdiki adı. Biz eskiden signal processing diyorduk. Bunun üzerine ilerlemedim. Sevmediğimden değil, çok seviyorum ama feedback loop çok dolaylı yollardan dönüp geliyor. Ben bugün yazdığım kodu akşama release edip gecesine feedback alabilmek istiyorum kullanıcıdan. Böyle bir alanda ancak işte web development var. Mobile development bile değil yani. Native mobile development bile değil. Title'lar işe alımlarda genellikle seviye tespiti olarak kullanılıyor. Bu yanlış değil mi? Çok yanlış. Title seviye tespiti için mi varlar? Hayır, insanların gazını almak için varlar. Maaş veremediğimiz yerde title veriyoruz. Herkese istediği kadar para verebilsek kimse title peşinde koşmaz. Yani bana 1 milyon dolar ver, bana junior de ne olacak ki yani? Önemli değil. NoSQL kullanmamızı ve SQL sistemlerinin gereksizliğinden bahsettiniz. Evet, kurumsal uygulamalarda yapıyı kurmak, geliştirmek ve hız olarak performans doğru yavaş değil mi? Değil. Sadece insanlara anlatmak yavaş. Çünkü kurumsal ortamlardaki developerlar değişim istemedikleri için o kurumsal ortamlarda çalışıyorlar. Dolayısıyla yeni bir teknoloji konusunda onları eğitmeniz mümkün değil. İmkansız yani. En büyük sıkıntı o. Selam, developer olmak istemiyorum. Akademik alanda çalışacağım. Deep Learning çalışacağım. Güzel. Nimble abone alırsam bana ne gibi faydalı olabilir? Çok faydası olmaz büyük ihtimalle. Biz çünkü Nimble'da web development üzerine ya da işte desktop development üzerine yöneliyoruz. Biraz böyle modern programlama pratiklerinden haberdar olmanıza yarar büyük ihtimalle. O yüzden deep learning alanında çalışmak güzel ama yani akademide çalışmak güzel ama belki onu ileride bir commercial bir product'a dönüştürmek istersiniz. Ticari bir ürüne dönüştürmek istersiniz. O zaman belki işinize yarayabilir. Yani o ürünü yapmakta işinize yarayabilir. Design sistemleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Severim. Kendinizin bir sistemi var mı? Yok. Yoksa hazır olanlardan mı kullanıyorsunuz? Evet. Umarım yapacağız yakında bir tane. Ya bir tane çok aşırı güzel bir design system buldum. Bir daha bulamıyorum. Yani Google'da aramama rağmen bulamıyorum. Böyle commercial bir şey değil. Free zaten değil ama parayla da alamıyorsunuz. İnanılmaz güzeldi ya. Ya adamlar aynı design system'da bütün web sitelerinin klonlarını yapmışlar. LinkedIn, Facebook, Twitter mükemmel gözüküyor yani. Bir deney olarak yapmışlardı. Bulamadım.
Sizin JavaScript dersleriniz güncelleniyor mu? Mükemmel soru. Güncellenmiyor. Hayır. Belki yenilerini çekerim ileride. Ama ben genellikle JavaScript dersi verirken JavaScript dersi vermiyorum. Yani böyle JavaScript'te değişken nedir, fonksiyon nedir falan diye anlatmıyorum. Ben bir yöntem anlatıyorum. Bir geliştirme metodu anlatıyorum ve 2011-2012'de biz öyle uygulama geliştiriyorduk. 2020 oldu, hala öyle uygulama geliştiriyoruz. Büyük ihtimalle 2025'te de hala öyle uygulama geliştireceğiz. Çünkü minor farklılıklar olabilir ama ne bileyim, daha önce AngularJS kullanıyorduk mesela. Şimdi ona çok benzer Vue.js kullanıyoruz. Çok değişmedi yani. Genellikle böyle şeye pek takılmıyorum. Individual detaylara çok takılmıyoruz. Women Techmakers Berlin dersleri veriyoruz mesela. 2017'de başladık. 2018-2019'da yaptık. Orada böyle biraz güncelledik. Ama ne güncelledik? Kendi anlatımlarımızı güncelledik açıkçası. Yani anlattığımız şeyler çok fazla değişmedi. Önümüzdeki sene mesela testing anlatırken şimdiye kadar hep Ava anlatıyorduk. Galiba en son Jest anlattık. Bir onu değiştirdik. Bu sene anlatırken yine Jest anlatacağız Ava yerine. Test runner olarak. Çünkü ben şeye inanmıyorum. Yani JavaScript'in semantiğini, sintaksını her yerde öğrenebilirsiniz. O bir dert değil yani. Onu her yerde öğrenirsiniz. Önemli olan nasıl kullanacağınızı öğrenmek. Doğru yaklaşımları öğrenmek. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Biraz daha böyle mimari yaklaşımı ya da biraz daha karar verme yaklaşımı. Yani array nasıl yazılır bir karar gerektirmiyor. Daha çok böyle karar vermenizi gerektiren şeyleri anlatmayı tercih ediyorum derslerde. Google Material hakkında düşüncelerin nedir? Çok lezzetsiz bence. Çok keyifsiz. Çok kötü bir tasarım. Tasarım ve responsive açısından hangi frameworkleri önerirsiniz? Custom Bootstrap temaları öneriyorum. Hiç sevmem Bootstrap ama yani Material Design çok kötü. Yazılım dışında bir meslek seçseniz ne olmak isterdiniz? Müzisyen. Ya zaten müzikle uğraşıyorum. Konserler falan veriyorum ama hayatımı müzikten kazanmak isterdim. Çok net. Benim için hep söylüyorum. Bir müzik, iki radyoculuk, üç yazılım aslında. Ama ilk ikisini böyle çok karlı bir şekilde yapamadığım için üçüncüyü yapıyorum. Kebapçı. Aa, kebapçı tabii ya. Kebapçı ya. <laughs> Ben en sevdiğim şeylerden biri. Ben çok güzel kuzu şiş yapıyorum. Bir kebapçı açmak hayalim var tabii ki. Vue React'e rakip olacak bir framework yazdıysanız neden reklamını yapıp community'ye kazandırmıyorsunuz? Çünkü bu konuda çok kötüyüm. Yani şu andaki şirketimin reklamını bile doğru düzgün yapamıyorum yani. Çok kötüyüm. Ben bu işi bilmiyorum. Ben reklam, pazarlama bilmiyorum ve yapamıyorum. O yüzden içimden hiç gelmiyor yani. İçimden benim kod yazmak geliyor. Mimari kurmak, kod yazmak geliyor. Yani dünyanın ilk web audio framework'ünü ben yazdım. Web audio kütüphanesini. Dünyanın ilk Node.js microservice kütüphanesini ben yazdım. GitHub'da var yani. Gidip bakabilirsiniz. Varsa daha öncesi gösterin, ben de bileyim. Ama yok yani, market edemiyorum. Ya adamlar serverless bir tane saçma sapan bir kütüphane çıkarttılar. Marketing için, sırf marketing için projenin adını Serverless.js yaptılar. Serverless.js diye kütüphane mi olur mu ya? Bu nasıl bir SEO hack'idir yani? Bütün SEO rankingleri alt üst etti tabii yani. Halbuki iğrenç bir kütüphane. Ben beceremiyorum. Bence çalışmıyor.
Senior olan kişilerin hatalarını bir junior olarak fark ettiğimizde bunu onlara kabul ettirmek neden zor? Çünkü egoistler. Çünkü egoları çok şişik. Balon gibi egoları var. Ve ona böyle iğneyi bam diye batırıp patlatmak geliyor içimden. Ve bunu yapıyorum. Çok yapıyorum. Böyle şişik egoları yok etmeyi çok severim. Özellikle yaptığım ve bundan keyif aldığım bir iştir. Kimse hatasını kabullenmiyor. Evet, etmiyor. Kimse hatasını kabul etmek istemiyor. İğrenç insanlar çünkü. Yani insanlar <sighs> ne yazık ki böyle. Biz zaten ya ben bu yayınları niye yapıyorum arkadaşlar? Ben size bunları niye anlatıyorum? Ben de böyle herkes gibi Twitter'da ahkam kesen JavaScript ünlüleri gibi ben de evimde yatabilirdim yani. Bir ton işim var, kendi şirketim var, onlarla uğraşabilirdim. Yapacağım bir ton iş var. Niye yapmıyorum? Niye bu yayınları yapıyorum? Çünkü devrim baştan gelmiyor. Devrim tabandan geliyor. Ve ben gördüm ki birkaç yüz kişiye, belki birkaç bin kişiye ulaşabiliyorum. Sesimi duyurabiliyorum. Biraz onların hayatlarına bir şeyler katayım. Onlar da bir şeyleri değiştirsinler. Belki onlar buradan aldıkları fikirlerle 10 sene sonra kendileri senior olduklarında, kendileri şirket kurduklarında daha iyi davranırlar çalışanlarına. O yüzden yapıyorum bu iş. Temelinde insan kötü. İnsan bayağı kötü bir şey, kavram, varlık. Vizyonun nedir? 5-10 yıl sonra ne vaziyette olmak için bugün yaşıyorsun? Veya şöyle sorayım. Tüm bu yayınlar, mentorluklar, konuşma, lonca ne için? Dünyayı ele geçirmek için. Yazılım dünyasını ele geçirip insanların yazılım üretirken harcadığı enerjiyi kısmak, optimize etmek istiyorum. Çünkü ben bence yazılım geliştirme konusunda iyi bir yaklaşıma sahibim ve waste'i, giderleri ve çöpü azaltabildiğimi düşünüyorum kendi projelerimde. Bunu insanlara aktarmak istiyorum. Bu mentaliteyi insanlara aktarmak istiyorum ve dünyadaki yazılım geliştirme biçimini ben belirlemek istiyorum. Bu yüzden insanlar yetiştiriyorum. Bu yüzden ekipler yetiştiriyorum, ekipler kuruyorum, ürünler yapıyorum, okullar açıyorum. Yıllardır yani. Yıllardır yapıyorum bunu. 10 yıl oldu yani. Vizyonum bu. Dünyada yazılım mühendisliği çok artık üreterek, çöp üreterek yapılıyor. Dünyayı kirletiyoruz aslında yani. Boşa enerji harcıyoruz, boşa para harcıyoruz. Benim amacım bunu optimize etmek. İnsanları bu çöpten kurtarmak. Bu yüzden çalışıyorum.